Hepinize ne Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ninja Silimitör oynuyoruz ve Ninja Silimitör işte o oynuyoruz. Ben birazcık geliştim ama kusura bakmayın. Onun dışında yeni başlamış oyuna sayılırım. Öyle. Şimdi amacımız e, bazı böyle kötü kişiler var, onları öldürmeye. Ya bu bana tek atar, kırk canıma indirdi beni. Neyse, burada sarı kuşakta olan bir şey yok. Ben bunları keseyim. Gelin lan. Her neyse. Şun gel lan, o maskeyi niye takıyorsun? Evet, devam ediyoruz. İşte sarı kuşakta olanlar bunlar. Canımı nereye kadar götüreceksiniz? Tek atıyorum. Çok güçlü bir savaş veriyorum. <laughs> Öyle üç kişi gelmek kolay. Yoksa tek kişi gelin. <laughs> Buradan beni göremiyor musunuz? Ama yanınıza geldiğimde direkt bir, bir canım kaldı. Böyle vur... <laughs> Nerede başladım? Neyse. Biraz değişik bir şey oldu ama her neyse. Tekrar geliyorum lan. Full canla bu sefer. Sen kimsin? Kime sataşıyorsun? Farkında değilsin. Her neyse. Buradan sonrası zor olacak. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun sebebi video çekecek zaman zamanım oluyordu ama aklıma video fikri gelmiyordu. Bu yüzden ben bunları kesiyorum. Kesinlikle o yüzden kesiyorum. Beni nasıl öldürdüler? Hile ama hile. Hile.
Bir tane kılıç kısmımız var. Buradan bin beş yüz coin mi? Yok artık. yirmi demeç, kırk demeç. Her neyse. Çıkalım biz buradan. Öyle işte farklı farklı şey kılıçlar falan var. Şunu bir toplayamadım. Dash! Allah! Dash özelliğimi kullandım ama biraz kötü oldu. Dit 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 dit. Gözüm kaşınıyor. Ha. Gel lan buraya! Aa, on beş tane canım. iki yüz yedi mi? Canım çok yükseldi lan. Vur. Aa, sinek vuruyor galiba. Aa. Aa, sinek vurdu galiba. Sinek mi o? Aa, aa. Aa. Iı, ıı. Sen niye orada duruyorsun? Orada duramazsın. Ben sana orada dur mu dedim. Nasıl bir su la? İçi gözükmeyen su yapmışlar. Ne la? Minecraft'taki körlük efektini bu suya mı taşıdınız? Gel kardeşim, gel. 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 He. Öyle. Yarsın işte kılıcımı. Artık iki yüz canım var. Artık siz işlemiyorsunuz. Bana vursanız geri işliyor. Dikenler büyüsü açtım. Ee, bu arada oyunun linkini açıklamaya koyacağım. Tabi ona hala dalamıyorum. Öyle bir sıkıntımız da var. Geliyorum, kafasına uçtum. Kuşum ben. Kuşum ben. Ben bir kuşum. Gelin lan, siz kim oluyoruz? Mantar mısınız siz? Ne? Mantar. Bunlar mantar. Mantar bunlar arkadaşlar. Mantar adam. Bunlar da aşçı. O ne biçim göz?
İşte böyle. Kaç! Buraya gidince ne olacak? Aa, altın topluyorum. Vay, çok iyi. Aa, şurası açılıyor mu? Açıl! Aa! Windows error sesi geldi. Kardeşim gel. Gel. Ha. Hı. Ne oluyor? Aşçılık mı yapıyorsun? Mantar mı bu? Ma- mantar mı bu? Ne bu? Ne o ya? Ee, Evet, pet açıyorum arkadaşlar, bugün yumurta açılımı yapıyoruz. Ne gelecek? Kahverengi bir şey geldi. Ha, inventory pet. beş coin mi sağlayacaksın? Bu mu yani yaptığın şey? Bu mu yani? Bunu mu yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle simülatör öyle şeyler isterseniz ee, like atmayı unutmayın ve yorumlara da devam et yazabilirsiniz. Hadi burada video bitiyor. Bye. Bye.